Ve Venüs'ten gelen şöyle güneş çizgimiz var. Şu şekilde şuraya doğru geliyor. Ayrıca kalp çizgisinden gelen var. Ve şöyle yine burada Venüs'ten başlayan bir çizgi daha var sanki. Şöyle birleşiyor. Bütün çizgiler birleşerek tek çizgiye geliyor. Yani bu her zaman mesela kalp çizgisinden gelen sevdiklerinin katkısı önemli olabilir hayatında. Onların varlığı, onların seni desteklemesi, övmesi motivasyonunu arttırabilir. Ve miras konularında da şansa işaret edebilir bu kalp çizgisinden gelen güneş çizgisi. Yani aileden gelebilecek katkılar olabilir. Şöyle Satürn tepesinden gelen bir çizgimiz var şu şekilde. Yani Satürn'ün bilgeliği, çalışkanlığı, üretkenliği sayesinde e, iş hayatında başarı, tanınma e, ve terfiler söz konusu olabilir. Yine burada Venüs'ten gelen çizgilerimiz de çok güçlü. Yani güneş çizgimiz neydi? Başarı, şöhret, yaratıcılık ve mutlulukla ilişkili. Elde bu çizgi varsa mesleğini severek yapma, yaptığından ve yaşadıklarından tatmin olma her zaman, iyi bir kariyere sahip olma ihtimalini arttırıyor. Venüs tepesi de aşk, güzellik, tutku, çekicilik, aile ve ilişkileri yansıtıyor. Yani bunların birleşmesiyle, yani menşei buradan olduğu için güneş çizgisinin ana çizgileri hatta gibi görülebiliyor. Aşağıdan başlıyor erken dönemden itibaren. İkili ilişkiler ve etkileşimler sayesinde başarılı olabilir. Çalışkanlığın, üretkenliğin sayesinde, yaratıcı kabiliyetlerin sayesinde yine şans, başarı, tanınma gelebilir iş hayatında. Çekici ve karizmatik olma anlamında da önemli ve güneş parmağının uzun olduğunu belirttiğin işarete göre güneş çizginin de çok güçlü. Bu gerçekten girdiğin ortamda fark edilen, dikkat çeken birisindir. Çekicilik ve karizma katıyordur muhtemelen. Yani enerjin, gücün iş hayatında çok etkili olacak. Ee, sempatikliğin olabilir, sıcakkanlılığın, aile bağların, aileden gelecek katkılar da her zaman etkili olacaktır. Ee, mesela evliliğinle beraber yurt dışına taşınman e, bununla bağlantılı olabilir yine. Aile sayesinde bir hayatında değişim, kariyerde de değişim, farklı yerde çalışıyorsun şu an.